Müsaitim ama numara kayıtlı değil.
Kore'ye gidiyorum. Yardım et çabuk, kaçırıldım.
Hayır, atmayacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk YouTube videomu çekiyorum ve ilk YouTube videomun konusu fenomenlerden borç para istemek. Çünkü param bitti. <laughs> Banka hesabımda 8,5 TL var.
Gibi değil ki burası, inan çok soğuk.
<laughs> Ay, bütün oksijeni içime çektim. Neyse, moral bozmak yok. Umarım günün sonunda 10.000 TL toplayabiliriz. Çünkü gerçekten paraya ihtiyacım var. <laughs> Şimdi ilk kurbanımızı arıyoruz. İlk kurbanım Emre arkadaşlar. Emre'ymiş. Kendisini arayıp kaçırıldığımı söyleyeceğim ve bana acilen para göndermesi gerektiğini, yoksa beni kaçıran kişilerin beni serbest bırakmayacağını söyleyeceğim. Umarım inanır. <laughs> Arıyorum. Çalıyor. Alo.
Efendim.
Emre yardım et çabuk, kaçırıldım.
Kanka ben de kaçırıldım.
<laughs> Borç para lazım bana çabuk. Beni kaçıran kişiler midye parası istiyor. Fidye yani, korkudan konuşamadım.
<laughs> Kanka
<laughs> 10.000 TL hemen IBAN atıyorum.
Kanka kendinden ver, kendini sat.
Ya inanmıyorum. Kötü gün, kötü dost, kötü gün arkadaşı.
Olmaz mı?
<laughs> Korkudan konuşamıyorum şu an. Ya yardım ediyorum, 10.000 TL fidye parası.
Yok kanka, seni yesinler orada.
Lütfen. <laughs> IBAN atıyorum, çabuk ol.
<laughs> Tamam kanka.
Atar mıydın 10.000 TL bu arada gerçekten kaçırılsam?
Atarım kanka, 10 bin lira yok da 4.000 falan var.
Bu arada YouTube videosundasın, haberin olsun.
Oha ne?
İşte insanlardan borç para istiyorum.
Midye ne? Fidye ne?
Ay midyeyi yanlışlıkla söyledim ya.
İnandırdılar.
Fidye parası işte, hani kaçırıp istiyorlar ya.
Kanka de ki ilk kimi aradın?
İlk seni aradım, şu an birinci kişimiz sensin talihli.
Ya canım kanka.
Arkadaşlar Emre yemedi. Halbuki çok iyi de oyunculuk yapmıştım. Sıradaki talihlimiz Can Saymaz. Umarım açar. O genelde meşgul oluyor. Açmayabilir. Reddetti. Demek benim başıma bir şey gelse Can reddedecek telefonu. Yazıklar olsun. Hastayım bu arada. İkide bir burnumu çekiyorum fış fış kayıkçı gibi. Şimdi kötü hamsiyi arıyoruz, Çınar'ı. Çınar'a kaçırıldım demeyeceğim. Fakat kardeşimi kaçırdılar diyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Umarım verir para. Çünkü gerçekten param yok. Çalıyor.
Alo.
Çınar, ya müsait misin?
Heh,
Sana ciddi bir şey söylemem gerek. Biraz utanıyorum da.
mesele.
Şey, ailene falan sorarsın belki diye düşündüm. Ya şey, benim kardeşim kaçırıldı da borç paraya ihtiyacımız var. Fidye parası istiyorlar bizden. İşte o yüzden
Ha şey olur, yollayayım. Ne kadar?
ya 2500 lira. Böyle herkesten parça parça topluyorum.
Ha, ha, ne kadar istediler tam olarak?
Ya toplamda 20.000 istediler. Kardeşim o kadar değersizmiş. İşte 2500 senden, 5000 de Emre'den aldım zaten. Diğer arkadaşlarımdan da biraz isteyeceğim.
Ha,
Zaten ağlıyorum sabahtandır. Psikolojim bozuldu.
ay, üzülme canım ya. Of.
Atacak mısın gerçekten?
Hayır, atmayacağım.
Ne?
<laughs> Yok, param yok. Ay boş ver, kaçırsınlar ya, ne yapacaksın kardeşine, dersin zaten.
Ciddi misin?
Ailenden isteyebilirsin para. Şu an benim kardeşimin hayatı söz konusu.
Ben kendim harcarım o parayı.
Yazıklar olsun. Peki ya ben kaçırılsaydım verir miydim o parayı?
Verirdim. <laughs>
Hiç güven verici gelmedi.
Verirdim, verirdim.
Neyse zaten YouTube videosundaydın.
Biliyorum ki. <laughs>
Ama gerçekten öyle bir şey olsa para verir miydin?
Kardeşim kaçırsaydı. Para niye topluyorsun? Polise gitsene.
Çınar vefasız bir arkadaş çıktı arkadaşlar. Rehberimde bir kişi var. Kendisiyle tanışıyoruz fakat hiç konuşmadık. Acaba arasam mı onu? Arıyoruz arkadaşlar. Sati'yi arıyoruz. Hadi bakalım. Açtı.
Alo.
Sati rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Efendim Mazlumcuğum.
Şey çok önemli bir şey oldu yoksa aramazdım gerçekten. Hani çekiniyorum da biraz aslında.
Ne oldu lan? Söyle oğlum, ne çekinmesi?
Ya benim başıma bir durum geldi de biraz para toplamam gerek.
Ne kadar?
Bana 2000 TL atabilir misin ya? Borç ama geri ödeyeceğim bir ay sonra.
İBAN'ını at da ne zamana?
Şey bir ay sonra geri ödeyeceğim.
Hayır, şu an acil mi para lazım? Şu an
Evet çok önemli bir durum. Hemen bugün lazım.
tamam, bana IBAN'ını at. Ödeyeceğin zaman önemli değil. Hiç dert etme onları.
Ya sen ne kadar iyi kalpli bir insansın ya. YouTube videosundasın.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben de diyorum ne alaka lan, o kadar da samimiyetimiz yok. Ya zor durumdaysam tabii şey yaparım da ne bileyim. Abone olun, beğenin videoya, abone olun.
Sati'yi Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kendisi çok iyi niyetli bir kız. Başınız sıkıştığında arayın, para isteyin, tamam mı? Veriyor hemen. <laughs> Gamze'nin beni aramasını beklerken aklıma çok iyi bir isim geldi. Mehmet Cesur arkadaşlar. Hacettepe çocuk. Adım gibi eminim ki Mehmet bana para atacak bak. Arıyorum. Alo.
Alo.
Mehmet müsait misin?
Müsaitim ama numara kayıtlı değil.
Adım gibi eminim ki Mehmet bana para atacak. İnanmıyorum, numaram kayıtlı değil mi?
Hayır, hani benim diğer şey telefonum var ya hani şeyden dolayı. Ona kaydediliyor, buna kaydedilmiyor. Yurt dışıydı ya benim telefon, hatırlarsın.
Ha doğru hatırladım şimdi. Şey senden bir şey rica edecektim de. Ya biraz biraz da utanıyorum aslında ama.
Buyur canım, ne istersen. Ne oldu canım, buyur.
Ya bana borç para lazım, atabilir misin?
Atarım tabii ki mazlum, bu nasıl laf?
Biraz çok olabilir yani 5000.
Atayım kankam, ayıpsın mazlumum. Sen yeter ki iste vallahi, at IBAN hemen bana, hemen at.
Gerçekten mi? Ya sen ne kadar iyi bir insansın ya.
Sana kurban olurum lan.
YouTube videosu.
Vallahi <laughs> tamam, bir tane YouTube videosuna konuk oldu.
Yemin ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim senin.
Herkese selamlarımı gönderiyorum. Sana da iyi çekimler diliyorum. Öpüyorum seni.
Çok teşekkürler. O güzel kalbini öperim ben senin ya.
Ben de seninkini.
Kendine iyi bak.
Hadi öptüm mazlum, bay bay.
Görüşürüz. Arkadaşlar Can'ın yayını bitti ve şu an beni arıyor. Açıyoruz hemen. Biz yani ailemle tartıştık da ben evden çıktım direkt. Şimdi Esenler Otogarı'ndayım.
Hı hı. Hı.
Bilet param yetmedi de kimseden istediysem bana vermedi. Senden isteyeyim dedim ben de.
Nereye gideceksin?
Kore'ye gidiyorum.
Kore'ye gidiyorum.
Kore'ye gidiyorum.
Kore'ye gidiyorum.
Kore'ye gidiyorum.
Nereye?
Kore'ye.
Reze yapma be.
Yok gerçekten Esenler Otogarı'ndayım.
Ne Kore'si?
Bilet param çıkışmadı. Kore'ye kaçıyorum bildiğin.
Abi sen Kore'ye kaçamazsın, bu bir. İkincisi gel Diyarbakır'a, boş ver Kore'yi.
Niye kaçamazmışım Kore'ye?
Mazlum dalga mı geçiyorsun sen? Boş musun sen? Gerizekalı.
YouTube videosundasın Can. <laughs>
Mazlum Allah senin belanı vermesin. Ben de diyorum ki Esenler Otogarı'ndan nasıl gidiyor Kore'ye?
Kanka ama bir şey soracağım. Gerçekten para lazım olsa atar mıydın mesela böyle 5000?
Ay salak mısın? Tabii ki de atardım oldu.
5000 ama.
Kafayı mı yedim? Tabii ki de atardım.
Vay helal olsun arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar vefalı arkadaşlarım var.
Herkese selam olsun. Mazlum'un kanalına da abone olun arkadaşlar.
Can'ı da TikTok'tan takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Canlı yayın açıyor. Çok güzel canlı yayınları var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sen de kendine iyi bak, görüşürüz. Gamze arıyor arkadaşlar. Açıyorum. Kendisine de burun estetiği yaptıracağımı söyleyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Alo.
Ha.
Nasılsın Gamze?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Vallahi ben iyi değilim, ne yalan söyleyeyim.
Ne oldu lan?
Ya biraz çekiniyorum da söylemeye açıkçası.
Ne oldu söyle bakayım.
Şey ben ameliyat olacağım da paraya ihtiyacım var. Biraz paraya sıkıştık. İşte tanıdıklarımdan isteyeyim dedim. Kim verir artık?
Ne kadar kanka?
Şu an 190 bin eksiğim var. Hani gönlünden bir şey, estetik.
90 bin ne ameliyat kanka? Estetik mi de?
Evet.
Burnunu mu? Burnunu mu?
Evet. <laughs> Ya komik değil, gülmez misin? İnsanlar bununla çok dalga geçiyor. Psikolojim bozuldu.
Ama kanka senin yaşın küçük yani. Sen ne zaman ameliyat olacaksın ki?
Yaşım küçük falan değil.
18 yaşından büyük olman gerekmiyor mu?
Hayır gerekmiyormuş. Psikolojisi bozulanlar 17 yaşında olabiliyormuş.
Ha, ne kadar vermemi istiyorsun veririm kanka, ne olacak?
Ya sen ne kadar verebilirsin şu an?
Abim verecek. <laughs>
Tamam, ne kadar verebilirsin?
Abime benim abimle konuş istersen.
Yok yok, senle konuşayım ben. Tamam, ben sana bir rakam söylesem verebilir misin? Geri ödeyeceğim ama.
Veririm. Veririm kanka.
90 bin. Gamze, alo.
Ha, Ali.
Ha, engelledin sandım bir an, sesin gitti de. 90 bin aşırı acil ama hemen olmam gerek, yoksa psikolojim bozulurmuş, ruh hastalıklarına yatırılmışım. Yatırılırmışım yani. Şey, Bakırköy'e götürecekler beni. Acil lazım.
Bir şey olmaz, gezmiş olursun. Kanka IBAN'la atacağım.
<laughs> Atacak mısın gerçekten?
Bir söylüyorum.
Kanka YouTube videosundasın şu an. Eğer YouTube videosu olmasaydı gerçekten atar mıydın o parayı?
Kanka 90 bin bende var mı aklında?
<laughs> Tamam ama şöyle diyelim o zaman.
Ama olduğu kadar atardım yani.
Ha işte ne kadar atabilirdin?
Gerçekten
Bakiyeye ekleyeceğim. 10 bin atar mıydın mesela?
atardım.
10 bin de Gamze'den kazandık arkadaşlar. Kısa günün karı. Ve Gamze'den de kazandığımız parayla beraber tam olarak 26 bin lira toplamış olduk bugün. Bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıysam lütfen kusura bakmayın. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.